Herkese selamlar. Bugün sizlere çok güzel bir fırında tavuk graten tarifi vermek istiyorum. Kullanacağımız malzemeler: bir adet tavuğumuz var. Baharat, bolca baharat kullanacağız. Zencefil, zerdeçal, köri, karabiber, biraz muskat, tuz, un, kaşar peyniri. Bunun için bir adet köy tavuğumuz var. Bunu şimdi kaynamak üzere tenceremize bırakalım. Biraz tuz ilave edelim. Tavuğumuzun yaklaşık bir 35-40 dakika kadar pişmesi gerekiyor önden. Daha sonra onları ayıklayacağız. Fırın tepsisine yerleştireceğiz. Üzerine bir kahve fincanı un tereyağında biraz kavurduktan sonra tavuğumuzun suyundan üzerine ilave edeceğiz. Daha sonra bu karışımı ufak ufak parçaladığımız tavukların üzerine bir sos olarak döküp tekrar kaşar peyniri koyduktan sonra fırına vereceğiz. Şimdi tavuğumuzun pişmesini bekleyelim. Evet, tavuğumuz kaynamakta. Bu aşamada biraz zencefil, toz zencefil, biraz zerdeçal, biraz da köri koyalım ki tavuğumuz hem daha lezzetli, daha yumuşak olsun, hem de o tavuğun sası kokusu kalmasın. Evet, kaynamaya devam etsin tavuğumuz. Evet, tavuğumuz pişti. Şimdi onu bir tabağa alalım. Şöyle soğumasını bekleyelim. Biraz soğuduktan sonra güzelce kemiklerinden ayıracağız. Ufak parçalara böleceğiz ve fırın tepsimize yerleştireceğiz. Evet, tavuğumuzu ayıkladım. Ufak parçalara böldüm. Derisini hiç kullanmadım. Şimdi tavamızı ocağımıza koyalım. Biraz tereyağı koyalım tavamıza. Evet, eridikten sonra bir bardak unumuzu 1-2 dakika kadar yakmadan kavurmamız gerekiyor.
Evet, yağımız eridi. Hemen hemen eridi. Unumuzu katabiliriz. Unu sadece sarartmamız gerekiyor. Çok fazla rengini döndürmememiz gerekiyor. Bir parça daha yağ ilave edebiliriz. Toplamda 4 yemek kaşığı kadar tereyağı kullandık. Şimdi yavaş yavaş tavuk suyumuzdan unumuza ilave edebiliriz. Unumuzun boza kıvamında olması gerekiyor. İyice homojen bir hale gelmesi lazım. Et suyuyla unun hiç topak kalmaması gerekiyor. Bu yüzden güzelce karıştırmamız lazım. Bir yandan da su ilavesi yapmamız gerekiyor. Evet, biraz da baharat olarak karabiber ilave edelim. Çok az muskat rendeleyeceğim. Muskat da bu yemeğe ayrı bir lezzet katıyor. Denemenizi tavsiye ederim. İyice her yerine kaplaması gerekiyor. Hatta bir kepçe daha su ilavesi yapabiliriz. Bir yarım saat kadar da pişmesi gerekiyor çünkü. Evet, bu aşamada biraz da üzerine kaşar peyniri koyuyoruz.
Biraz daha karabiber ekelim. Son dokunuşlarımızı yapalım. Çok az da pul biberi. Evet. Yemeğimiz fırına girmeye hazır. Biraz evvel fırınımı ısıtmıştım. 180 dereceye ayarlamıştım. Artık fırınıma atabilirim. Evet, yemeğimiz fırında yaklaşık üzeri kızarıncaya kadar ama yaklaşık bir 35-40 dakika kalması gerekiyor. Evet, yemeğimiz pişti. Fırından alabiliriz artık. Fırınımızı da kapatalım. Evet, yemeğimizi şöyle servis edebiliriz. Harika pişti. Nefis görünüyor. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Şöyle bir tadına bakalım. Gayet güzel kızardı. Kıvamı gayet güzel oldu. Emin olun çok güzel olmuş tadı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.